Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Ammar bin Yasir'in hayatından kısaca bahsedeceğim. Ammar bin Yasir, Müslümanlığını ilan eden ilk 7 kişiden biriydi. Tabi onun tesiriyle kardeşi, annesi, babası Müslümanlıkla müşerref olmuştu. Bu durum karşısında Mekkeli müşrikler deliye döndüler ve en ağır işkencelerle bu aileye işkence yapmaya başladılar. Tabi bu işkence karşısında Sümeyye Hatun olsun, işte Yasir olsun, Ammar bin Yasir olsun, onlar imanın verdiği güçle sabrettiler. Tabi belli bir müddet sonra Sümeyye Hatun'u İslam düşmanı olan Ebu Cehil şiddetli bir şekilde işkenceyle ve elindeki mızrakla şehit etti. Ve böylelikle İslam'da ilk şehit kadın payesini Sümeyye Hatun almış oldu. Aynı gün içerisinde de kocası Yasir de Mekkeli müşriklerin işkenceleri altında şehit olmuştu. Bir gün Ammar yine Mekkeli müşriklerin işkenceleri altındayken Lat ve Uzza lehine, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam aleyhine sırf onların ellerinden kurtulmak için bir şeyler söylemişti. Ve hemen onların elinden ayrılınca, onların elinden çıkınca Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına gitti. Durumu Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'a anlattı. Efendimiz sordu, ey Ammar, o sözleri söylediğinde kalbinde ne hissediyordun? Herhangi bir şey hissettin mi? Yasir dedi ki, ya Resulallah, imanımdan zerre kadar şüphem olmadı, herhangi bir farklılık olmadı. Böyle deyince Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da aynı durumla karşı karşıya kaldığında yine aynı kelimeleri söylemesinde bir mahsur olmadığını ifade etmişti.
Ammar bin Yasir, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın bulunduğu tüm savaşlara katılmıştı. Hazreti Ebu Bekir devrine baktığımızda o devirde Müseylemetül Kezzab ile yapılan Yemame Savaşı'na bizzat katılmış, hatta kulağını kaybetmiş. Ancak buna rağmen kahramanca savaşmış, İslam ordusunun toparlanmasını sağlamıştı. Hazreti Ömer devrinde Kufe'ye vali olarak tayin edilmiş, o esnada olan Nihavend Savaşı'na da katılmıştı. Hazreti Osman şehit edilmesi üzerine, Hazreti Osman'ın şehit edilmesi üzerine ne yaptı? Hazreti Ali'ye biat etti. Cemel ve Sıffin savaşlarına da katıldı. Tam 93 yaşındayken Sıffin Savaşı'nda şehit edildi ve bizzat Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından cenazesi kılındı ve bulunduğu yere defnedildi. Ammar bin Yasir'e baktığımızda değerli kardeşlerim, çok zahit birisiydi, abiddi, takva üzereydi. Hayatı boyunca haktan ve hakikatten hiç ayrılmamıştı. Ayrıca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden de 67 rivayeti vardı. Cenab-ı Hak onların yolundan ayırmasın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın değerli kardeşlerim.